Evet.
Reklam arasında dedemi kimse istemiyordu demişsin, öyle mi Kerim?
Evet.
Kim istemiyordu?
Söyledim zaten.
Kim istemedi?
Kız kardeş.
Ha?
Kız kardeş.
Kim kız kardeşi?
Dayımın annesi.
Onunla ne alakası var?
Yok başta. Kaybolmadan önce.
Evine mi istemiyorlardı?
Evet.
Tamam, siz istiyor muydunuz?
Ben annem bana dedi, dedeye ikna et dedi. Ben normalde demiyordum dedeme gel gidelim gel gidelim diye. Annem dedi diye ikna ettim ben.
Neye ikna ettin?
Gelmeye pazara.
Siz istiyordunuz yani. Baban istiyor muydu peki?
Babam zaten umursamaz ki.
Zaten dört sene, dört sene
Gelsin gelsin der hep. Bir şey demez öyle. Gelmesin diye bir şey demez.
benimle biz sorunun şeyi yok.
Kız kardeşi niye istemiyordu dedeni?
Bilmiyorum o kadar. Niye işte.
Tamam, sonra sen sabah kalktığını anlat. Sen sabah kalktın, sen Kerim'den önce uyanıyorsun anladım. Aman Adem'den önce uyanıyorsun.
Ben her zaman erken kalkıyorum. Bazen değişiyor benim uyku saatlerim. Bazen geç de kalkabiliyorum.
Hı. O sabah, tamam o sabah kaçta mesela?
Düzenim yok yani. O sabah erken kalktım yani. Baktığımda bir baktığımda dedim gitmişti.
Hı.
Sonra uyudum zaten. Bir kalktığımda yoktu. Adem de uyuyordu zaten. Onun fark etmesi gerekiyor kalkarken. Onun uyanması lazım. Aynı yatakta yatıyor.
Ben ruhum bile duymadı yani, adam uyandı. Rahatsız bile etmedi yani beni.
Yani bir yere gide Trabzon'da kalırken biz,
Uyan, uyandırmadı yani beni.
Hayır, sen sabah uyandın. Anlat. Bir sabah uyandın o sabahı.
evet, o sabah uyandım. Baktım yani evin etrafına. Evin etrafına derken evin içine yani bak.
Hı.
Evde göremedim kendisini. Zaten on beş dakika sonra da üstümü giydim ben dışarı çıkmak için. Öyle dışarı çıktım ben de. Evin etrafına bakmadım, böyle gezmedim yani hiçbir yere.
Tamam, anneni aradın mı?
Ben mi?
Hı.
Annemi arasam açmıyor ki telefonu.
Ama aradın mı?
Yok, annemi de aramadım zaten. Açsam no- normalde de arasam açmıyor telefonu.
Ama sabah kalkıyorsun, annen de yok evde.
Evet, annem zaten ineklere gittiği için, ot
Tamam sen...
Annem telefonu annem telefonu yanında olmazdı ki
almaya gittiği için
E tamam, belki annen baban da beraber gitti ineklere deden.
zaten. Evde olur.
zannetmiyorum öyle bir şey olacak.
Ama zannetmemek için sormak gerekmez mi?
Yok yani dedem ineklere gitmez. O kadar.
Baba kız gittiler belki.
Belki gitmiştir annen ne arıyor?
E gitseydi eğer bu kamera görüntüsü niye çıktı o zaman ortaya?
Bak, merak etmen için bundan emin olman lazım. Dedenin annenle gitmediğinden emin olman lazım. Ama sen öyle bir olay bilmiyorsun ki. Dedenin nerede olduğunu...
Yok yani benim demek istediğim şöyle bir şey var ki.
Bak, ben farklı bir şey söylüyorum. Sen bugüne kadar Adem senin hiç söylemediğin bir şeyi söyledi bize. Dedi ki e, ben uyandığımda ben dedemi aramaya gidiyorum dedi dedi senin için Kerim.
Halbuki sen hep bize demiştin ki ben git evden e, internette oynamak için internet kafeye gidiyorum diye evden çıktım. Halbuki sen evden dedeni aramaya çıkmışsın.
Evet. Ben gittim zaten arkadaşlarına.
Ben dedemin peşinden gidiyorum demişsin. Dedeme bakmaya gidiyorum demişsin. Adem başka bir şey söylüyor.
Ben arkadaşlarına baktım zaten. Ondan sonra kafeye geçtim ben.
Hangi arkadaşlarına baktın?
İnternet. Bunun yorgancı arkadaşı var dedemin.
Oraya bile uğramamış yorgancı,
Avcı arkadaşları var.
Ha?
kerveci.
Ha?
Oraya
İlkay Akay var ya. O da arkadaşıdır. Oraya da uğrar normalde. Sohbet etmeye. Çay ocağı var orada. Oraya da gider.
İkiniz de, ikiniz de oraya sordunuz yani.
ben sadece Necmettin amcaya sordum yani. Eve gelir diye düşündüm ama o gün gelmedi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.